Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sunar. Nasıl Dönüşür?
Karbon ayak izi. Küresel ısınmanın baş faktörü karbon ayak izi, bir bireyin, bir kurumun veya bir ülkenin doğrudan ve dolaylı olarak atmosfere saldığı sera gazlarının miktarını gösterir. Bu sera gazları arasında karbondioksit, metan, azot oksit gibi gazlar bulunmaktadır. Bu gazlar atmosferde birikerek sera etkisi yaratır ve dünya yüzeyinin ısınmasına neden olur. Karbon ayak izinin artması atmosfere daha fazla sera gazı salımı anlamına gelir. Bu durumda küresel ısınmanın artmasına ve iklim değişikliğinin hızlanmasına neden olur. Bugün meydana gelen okyanus seviyelerinde yükselme, olağanüstü hava olayları, kuraklık, orman yangınları tam da bu sebepledir. Peki bu durum nasıl dönüşür? Ev ve iş yerlerinde enerji verimliliği sağlayan ürün ve çözümleri uygulamak, yeşil sertifikalı ürünleri tercih etmek, toplu taşıma kullanmak, tek kullanımlık ürünlerden kaçınmak, geri ve ileri dönüşüm yöntemlerini benimsemek bunlardan sadece birkaçı. Unutma, gelecek senin izinde.
Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sundu.